İnsanlığa sesleniş hangi günün ertesi resmen bir zelzeniş. Söyle gülüm neredesin? Kördü gözüm görmedim. Burası fazla gölgelik. Kendim sandım herkesi. Farklı benim eksenim. Bak gözüme kenetlen. Köşe başında bir polis. Çok garip bir sebepten kardeşimi denetler. Zamanımız dolmasa da neredesin sen bitanem? Kimsem olmasa da yeterlidir bilader.
Boş cümleler saçmalık, cennet gibi saçların. Susmadım ve yazmadım, bozulmasın bu vuslatım. Yerimde bile durmadım, hep kendimi suçlarım. Anlamı yok susmanın, emin adımda basmadım. Etraf dolu basmayın, sırtımı da düşünmeden kardeşime yasladım. Başka diyarda rastlarız, ben bayağıdır hastayım. Bu kez sana yazmadım, kaydı gitti hayatım, kaydı bitir yat artık. Özlemişim gülmeyi, kapattıydım gözleri, hap attıydım ölmedim, rezaletti gösteri. Esaretim özlemim, yollarını gözledim, hesap ettim bekledim, nezaret gibi günlerim. Denedim çok kez dönmeyi, kaybettiydim kendimi. Koymasınlar zaten mezarıma da gül neyin. Annemi ağlarken gördüğümde istemiştim ölmeyi.